Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Ben Sezer, bildiğiniz üzere. Oyunumuzun adı Papers, Please diye bir oyun. Bu oyun bir Hindistan'da bu aralar bir oyun şeyi yanılmıyorsam gelişmeye çalışıyor. Bu da oyunun betası, yakında zaten şu anda Steam Greenlight'da oylamada kendisi. Sanırım büyük ihtimalle yakında Steam'de de görebileceğiniz bir oyun. Dukop, Lucas Pop diye bir şahıs hazırlamış bu oyunu. Neyse, hemen çok fazla beklemeden başlayalım. Hemen biraz size oyunu anlatayım. Oyunda bir gümrük tarzı bir yerde görevliyiz biz. Kişilerin içeri girip giremeyeceklerini biz seçiyoruz, ayarlıyoruz. Kimlikteki herhangi bir sıkıntı varsa diye. Evet. November 23rd, 1982. Evet, burada bize gerekli bilgileri vermişler. Şu anda bugün Arstotzkan halkını sadece alacakmışız. Tamam, teşekkür ederiz. Kapıları açıyoruz ve ilk çağrımızı yapıyoruz. Kağıtlar lütfen. Eve nihayet döndüm diyor, bakalım. Arstotzka'da resimde uyuyor. Giriş izni verdim, gitti. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Ah, çağırmayı unuttum. Hemen yeniye bakalım. Kağıtlar lütfen. Impor mu? Abla. Yok abla, olmuyor. Sen olmazsın. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben de isterdim seni almak ama işte almıyorlar. Bir şey var herhalde bu aralar. Teröristler falan varsa yolla bakalım kağıtları. Ha, 8 saattir bekliyormuşsun. Geri zekalı, kimse sana demedi mi burada Arstotzkanlar girecek diye? Ya. Ya. Sen git lan. Hayvana bak, bana git cehennemin Allah belanı versin. Serseri. Oruç ağızlı millete bela okutuyorlar. Neyse. Aldık. Arstotzkalı. Hemşeriyiz. Gir ablacım gir. Buyursunlar. Hadi Allah'a emanet. Saat. Şurada gördüğünüz üzere bir saatimiz var. Burada da kural kitapları falan. Daha onlara ihtiyacımız yok. Ha?
Ya Allah'ım ya, gerizekalı. Ya bu sıraya yanlış mı girdi? Yani şurada kocaman milyon tane insan yanlış sıra. Hadi bakalım. Sen Arstotzkalısına hoş geldiniz abla. Evinize. Hadi Allah'a emanet. Bu arada süremiz de bitiyor galiba. Hop. Son çağrı. Bu da Arstotzkalı. Fatma. Fatma abla hoş geldin Fatma abla. Buyurun Fatma ablacığım. Hadi. Görüşürüz. Evet. Gün bitti. Paramız 10 dolar para kazandık. Ya ben kış mı hava şimdi yaz mı onu da bilmiyoruz ki. Kira niye ödüyorum? Eve mi? Neyse herkesin durumu iyi şu anda bugün. Tamam gidiyoruz. Uyuyalım. Hı hı. Hadi işe. Oh, bakın biz bu şişkoyuz. November 23rd. 24th. Çok şaşırdım. Hı. Ha, bir günle ilgili bir hata bulursak onları almayacağız. Tamam. Açtım kepenkleri de. Gelin bakalım. Aleykümselam. Aleykümselam. Oo Hacı abimin bıyıkları iyi ya. Bakalım. Uyuyor mu? Tamam. Girebiliyorsun. Buyur. Buyur abi. Allah'a emanet. Ay, girdin ama hiç güvenmiyorum sana da, hadi bakalım. Kağıtlar. 82 3 Seni deneyelim. Ben anlamadım. İleri mi olacak, geri mi olacak bu tarih? Ha, yanlış bak. Kağıt geçmiş. Üzgünüm. Al abla. Hadi. Naş. Naş. Senden mi uğraşacağım lan? Hıyara bak. Ver. Kardeşimiz Arstotzkalı. Sen gir ya, sen gir. Arstotzkalılara canım feda. Gir kardeşim. Approved. Allah'ına kadar bıyıklarına sakallarına kurban. Eyvah. Hey. Fotoğrafı tutmuyormuş da hiç fark etmedim. Hiç fark etmedim. Ah be abi girdi bize. Sus lan.
83. Tamam. Tip uyuyor değil mi? Bakın bu sefer söyleyin tip uyusun. Gir abla. Al. Ne de de. Gir ha. Kahpe. Lan tipine sokayım seni. United Federasyon. Birleşmiş Federasyon. O ne biçim ülke ya? Al. Al git daha düzgün bir ülkeden gel. Aptal. Buyurun. Buyurun. Ve abla mı? Abla ver kağıdı. Sen. Aha! Geleceğim. Sen direkt geçtin ya. Direkt gel gel. Gel hoş geldin. Gel. Tamam tamam geleceğim. Vallahi geleceğim. Geç. Bak bak bak. Uyanık. Kağıtlar. Tip uyuyor. Tarih de uyuyor. O hepiniz de giriyorsunuz be ya. Olmaz ki. Yürü. Senin kartın yok mu? Allah. Niye bu ülkedekiler giremiyor muydu? Aa. Dur bakalım. Ne oluyor lan? Allah. Ünlü. İşte. Vallahi adam vurdu. Allah bu. Asas koyulur. Ulan teröristi sokmuşum. Rezil olduk. Teröristi ülkeye soktum. Allah. Ne yani bak more guards bence de. Bence de. Ayın 25'i. Ay vallahi çok kötü oldu. Yolla, yolla hocam. Hocam yolla. Ha, enter ticket lazımmış. Tamam. Tamam. Aç kepenklere. Basic rules'larda neler var? Hı hı. Hı hı. Uyuyor. Hoş geldiniz. Uyuyor değil mi? Bak hata olmasın. Hata olmasın. Yok. Uf. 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 Lan tipine sokayım. Çıkar lan o gözlükleri. Kimsiniz? Evet. Şimdi sen enter ticket. Evet.
Ticket'ınız var mı? Abi ticket yok. Tamam neyse. Ticket'e ihtiyacı vardı. Ticket getirmemiş. Ten ten ten. Yürü lan. Eşek sıpası. Tipine soktu. Allah Allah ya. Kağıtlar. Hey there. Ulan siz de var ya yaz değilsiniz ha, geleceğim lan. Tarih tutuyor. Tip tutuyor da o kafadaki tutuyor canım. Tamam gel, buyur. Ava. Soracağım bir bakayım. Great Steam'de. For all your fantasies. Oh yeah. Kağıtlar. Mail mı? Sen aa serseriye bak. Ha şaka mı lan bu? Yürü lan. Ha serseriye bak. Top. Ne yapayım lan ben senin gibi? Arstotzka'ya gelmiş burada bir de. Ahlaksız ahlaksız. Ah senin şeyin var. Hayırdır teyze, bana artistlik mi yapıyorsun? Gir. Bir de iyi ki de hala da işim var diyor. Yürü lan. Resmen bana terörist atı almış hala işim var diyor. Askerlerin ne işi var? Tarih. Ya. Hadi canım. Başka, başka. Oh, bugün daha geçirdik mi ya? Geçirmedik değil mi? Aferin lan bize. Bugün abla geçebiliyor. 84 senesi. Tipte sanki bir sıkıntı var ya. Değil mi? Allah'a yakaladım ha. Beni ilgilendirmez. Surgery'miş. Hadi lan oradan. Kimi kandırıyorsunuz? Hepiniz aynısınız. Pislikler. Ben ameliyat kaçırdım. Sen ameliyat geçirsen ne oldu? Ha, tabii. Okay, here we go.
Yanlış bir hareket yaptım sanki. Asker. Asker. Ay Allah, asker lazım. Allah dedeyi yollayamıyorum. Git lan. Hoş. Hoş. Vallahi aa dede git. Ay laf anlamıyor bak. Gerisi. Git lan. Nasıl kovacağım ben bunu? Dede git lan. Git oğlum git. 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 Hadi git. Ayda bak yapıştı kaldı eşşoğlu eşek lan git. Amca. Aa vallahi beni tıktı buraya. Al. Bunu al. Almıyor hiçbirinde. Asker. Paşa. Paşa falan yok mu ya? Yok. Tıkandım. Resmen tıkandım şu anda. Gittiler vallahi. Amca defol ya. Aman tanrım. Git lan. Ay Allah yapıştı vallahi eşşoğlu eşek. Amcayı kovamıyoruz şu anda. Evet. Resmen kaldık. Yok pasaportu yok. Ah be yürü. Aa.
Ya bütün günümü zehir ettim be dede. Allah'ın cezası. Bak hepsi üşümüşler. Aa, valla ısınmaya para veremiyoruz. Evet, biraz hızlanacağız artık. Hızlanmanın vakti geldi. 26 sayın. Bla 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 bla. Hadi bir saat daha çağıralım bu arada. Sen de okumaya devam. Show their ID card. Tamam. İşe gelmiş. Bu uyuyor mu? Uyuyor. Şarbalan dersen. Kim şeyler uyuyor mu? O da uyuyor. Welcome. Dur bakayım, adamın galiba kimliği yok. Citizens. Sen citizens değilsin, tamam. Tamam hadi gir ya. Gir. Hadi eyvallah. Sıradaki. Tamam bak acele edeceğiz dedik gene kaç saat adamla uğraştık. Immigrate. Aynen doğru. Bakalım tarih. Hop. Tarih uymuyor. Uyuyor mu? Tamam. Bu uyuyor mu? Bu da uyuyor. Welcome to Arstotzka, woman. Buyursunlar. Hadi eyvallah. Bak bombalamayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Dur. Ha. Bak. Üzgünüm madam. Al bakalım hadi. Aa. Ha, nah. Böyle girer göte böyle. Ha. Neyse. Saatimiz daha var. Niye geldin? Çalışmaya geldin. Ne kadar kalacaksın? Bir ay. Tip. Uyuyor mu ya? Bak uyuyor gibi ama. Hemen pasaport numarasını da bakalım. Uyuyor uyuyor. Tamam gel gir. Hadi bakalım.
Allah. Ha. Cinsiyet mi? Haydi. Bombalayacak. Harbiden bombalayacak. Ne dedi ben anlamadım ki. Ha, vizite gelmiş. Emma Varga. Ha, ha. Tarih. Sanırım giriş tarihi tutmuyor. Yakalandın. Yok aga. Çocuk mucuk bağlamaz. Kızın olsa belki alırdım da kızın yok. Ne haber? Ne fayda? Faydası ne? Heh. Evet. Gel bakalım. Bu ne lan? Oo, Arstotzka kartı. Hoş geldiniz beyefendi. Doğum tarihiniz Perez Mahdi. Tutuyor tutuyor. Memlekete hoş geldin. Abi. Buyursunlar. Buyursunlar. Ops. Yine hata yaptık. Alt, bu da mı yanlış bak şimdi. Yok mu burada bir şey? O zaman oluyor. Gir gir. Girsen oluyor. İki hata yaptık. Bu son hatamızda geç. Ay çok tırsım şu anda. Next, next. Tam bu geçti. Bombalamasın valla çok kötüydü. Anasını satayım, dalga mı geçiyorsun ya? Yürü lan. Ha, hastaya bak ya. Resmen bir daha geleceğim diyor. Hı. Soska. Şunun olayını anlamadım. Bunlar tutması mı gerekiyor? Tutmuyor. Bunlarla alakası yok. Kalsen Usman. Welcome to Arstotzka, Mister. Hadi buyur abi. Ya bunlar niye tutmuyor ya? Allah Allah. Neyini tutturacağız anlamadım ki ben. Üzgünüm. Alamam.
Niye vermiyorsun o zaman başından be? Allah Allah. Kaşkar. Tüm numaralar Leyla İliç. Geri ya. Yürü. Çok bir kişilik daha vaktimiz var sanırım. Ya da iki kişi. Bir kişi büyük ihtimalle var. Pasaport. Yürü be. Pasaportsuz insan mı alacağım bir de? Sıradaki aha da bitiyor. 6'da kapanacak. Hadi abla senin de işini görelim de öyle yollayalım. Ava ol sen. Numaran tutuyor. Ne dedi bu? Visiting. 3 ay. Doğru. Hoş geldiniz. Buyurun. Bu sefer bayağı sıkıntı çektik ya. Ama ısındınız. Bugün ısındınız. Bugün para kazandık. Bugün iyi iş yaptık. Ben bu herifi soktuğumda cinayet mi işledi bu? Allah. Herhalde ben sokmamışımdır ya, sanmıyorum. Neyse bugünü burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar hoşlandıysanız bölümden yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ha? Koyacağım ben.